Şimdi tek cümleden çıktık. Parçaya geldik. Birden fazla cümle bir düşünce etrafında birleşti. Parça dediğin şey bir bütündür. Cümleler tek tek değil, birlikte anlam kazanır, bunu unutma. Parçada anlam soruları okuduğunu anlama sorularıdır. Ezber değil. Dikkat ve düşünme ister. Şimdi en baştan başlayalım. Bir parçada önce neye bakılır? Kelimelere değil, genel mesaja bakılır. Bir parça okuduğunda kendine şu soruyu sor. Bu parça bana ne anlatıyor? Yazar ne demek istiyor? İşte bunu ana düşünce denir. Parçanın temel mesajıdır. Yazarın okuyucuya vermek istediği en önemli düşüncedir. Ana düşünün tektir, parçanın tamamını kapsar. Ana düşünce bir cümleyle özetlenebilir. Ana düşünceyi bulmak için tek tek cümlelere takılma. Parçanın başına, sonuna,
Geneline bak.
Örnek düşün, bir parçada çalışmanın öneminden bahsediliyorsa, çalışmanın insanı başarıya götürdüğüdür.
Ana düşünce.
Şimdi çok önemli bir ayrım, ana düşünce ile konu karışır ama aynı şey değildir. Bunu iyi öğren. Konu parçada ne anlatıldığını söyler.
Ana düşünce.
Yazarın bu konuda ne dediğini söyler.
Konu daha geneldir. Ana düşünce daha özeldir.
Parçada kitaplardan bahsediliyorsa, konu kitaplar ama yazar kitap okuyan insan kendini geliştirir diyorsa, Şimdi geldik yardımcı düşünceye.
Ana düşünce budur.
Parçada ana düşünceyi destekleyen cümlelere denir. Yardımcı düşünceler ana düşünceyi açıklar, örnek verir, güçlendirir. Bir parçada birden fazla yardımcı düşünce olabilir. Ama ana düşünce sadece bir tanedir. Şimdi sıradaki kavram parçanın konusu. Bunu tekrar edelim. Konu, konu parçada ele alınan genel durumdur.
Bir kelime
ya da kısa bir söz öbeğiyle ifade edilir. Ana düşünce bir cümledir.
Konu
kısadır. Şimdi geldik başlık konusuna. Bu da çok sorulur. Başlık parçayı en iyi anlatan ifadedir. Başlık
ana düşünce ile uyumlu olmalıdır ama ana düşüncenin aynısı değildir.
İyi bir başlık Parçanın tamamını kapsar, ne çok dar ne çok geniş olur. Şimdi önemli bir uyarı: parçada olmayan bir bilgiyi cevap diye işaretleme. Cevap her zaman parçada vardır. Şimdi geldik çıkarım yapmaya, bu biraz dikkat ister. Çıkarım parçada açıkça söylenmeyen ama parçada verilen bilgilerden çıkarılan sonuçtur. Yazar her şeyi doğrudan söylemez. Bazı şeyleri okura bırakır.
İşte burada çıkarım yaparsın.
Ama dikkat, çıkarım yaparken
parçanın dışına çıkılmaz.
Aa! Şimdi geldik parçada yardımcı unsurlara, örnekler, tanımlar, karşılaştırmalar.
Bunlar ne yapar? Ana düşünceyi destekler ama ana düşünce değildir.
Parçada örnek varsa yazar anlatmak istediğini somutlaştırmak istiyordur. Parçada karşılaştırma varsa iki durum arasında fark ya da benzerlik gösteriliyordur. Şimdi tekrar edelim, parçada anlam deyince aklına ne gelecek?
Ana düşünce, yardımcı düşünce, çıkarım.
konu, başlık, Bunları bilen öğrenci paragraf sorularını çözer.
Parçayı bir kere okursan iki kere okursan
yetmez, anlam oturur. Ritimle tekrar et, okudukça hızlanırsın.
Parçada anlam
artık senin alanın olur.